Selamlar hepinize, tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte Get Off My Property, yani kısaca GOMP adlı oyunla karşınızdayım. Şimdi oyunumuz çok hızlı başlıyor ve şöyle bir şey söylemem lazım. Oyuna başlamadan önce ben bir mouse alıp geliyorum. Hemen geliyorum. Lütfen sakin olun. Geleceğim. Evet, şimdi diyeceksiniz ki neden mouse'u değiştirdin? Hatırlarsınız ki bu mouse'u sadece makrolu oyunlarda kullanıyorduk. Şimdi hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi Bob bize bir şey söylüyor. Ben minute. Diyor ki burayı şey yapmam lazım diyor. Tamamdır. Sağ tıkla, yani şu tık tıkla bak tık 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 <laughs> yapacağız. Right buton ise şey için neydi onun adı? Neydi lan? Ha, bomba. Aynen. Sonra hover your weapon. Aynen bak, şu bar dolduğunda tavuk barı şey olacak. Tamam ya, şimdi hemen geçebiliriz. Bak şimdi bunlar yetişiyor ya. Ben başta bunları toplayacağız sandım. Bunları koruyacağız. Neyden mi? Birçok hayvan türü var oyunda. Ciddiyim, çok fazla hayvan var. Mesela bak şöyle yaparken mesela bomba geldi. Şöyle arada kürekle tak tak alıyoruz. Mesela bak dev bir örümcek var. Şimdi makro almamın sebebi şundan dolayı, bunları öldürmek kolay değil. İlk seviyelerde kolay geliyor ama ondan sonra bir geliyorlar var ya. Üçüncü gece var ya. Üçüncü gece köpek gibi geliyorlar. Ben oynadım birazcık. Mesela bak şunu aldın, şunu aldın, şunu aldın, şuradan şunu aldın. Tak. Gitti. Pompalı güzel. Pompalı tek atıyor neredeyse. İlk seviyelerde pompalı çok iyi. Bir taraftan hem ekinlere bakacaksın, bir taraftan hem de düşmanlara bakacaksın. Tak tak. Mouse'u al, tamam. Ve bomba da alan etkisi yapıyor. Cidden 3. gecede var ya, ben yani normalde hiç geçirmiyordum. 3. gecede bir geldi ulan anasını avradını. Ben 3. gün pardon. 3. gece miydi sanırsam. Hatırlamıyorum. Bir de bu var. Negev. Aha. Birinci geceyi atlattık. İlk günler kolay oluyor. Ben dedim ulan bu ne? Ben hallederim bunu, bu ne ya dedim. Ama ondan sonra bir geldiler. Bak ve gece şey büyümüyor. Bitkiler büyümüyor. Mantıklı yapmışlar yani. Gece bitkiler büyür mü? Yok ya. Büyümez. Onun da aslında şey olarak bir sebebi var ama şimdi anlatması çok uzun sürer. İsterseniz bir taraftan biyoloji dersi de verebilirim. Şimdi dur şimdi makroyu aç. Tak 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 tak. Hepsini topla. Tak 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 tak. Gergedan geliyor. Ondan sonra bak koşa koşa geliyorlar bir de. Şey de gelmiyor. Normal de gelmiyorlar. Küçük domuz. Tık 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 tık. Şöyle şu var. Bak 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 bak. İte bak ite. Ananı avradını. Merminin yarısı boşa gitti. Shotgun en güçlüsü şimdilik sanırsam. Gördüğüm en güçlüsü çünkü shotgun. Şu an bir dakika mouse'a alışamadım. Bu eski mouse olduğundan dolayı. Bak bir de koşuyor koşuyor. Koşma lan. Koşunca vurması da zorlaşıyor. Hızı da çok fazla.
Tak. Tak. Aha aha aha. Yat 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 yat. Tamamdır. Tak tak tak. Tak tak. Tak. Aslında burada müzik de var ama müziği açamam. Çünkü teliften korkuyorum. İkinci gece geçti. Şimdi Berk mouse'u hafiften bir alışmaya başla. Çünkü birazdan ağzımıza vuracaklar. Şu an hangi formunda mouse? Mouse mavide, güzel. Ben de mavide kullanıyordum zaten. Bak örümcek de varmış, görmedim mi? Allah'tan alan etkisiyle vuruyor da. Heh, şimdi geldik asıl sıkıntıya. Üçüncü gün. Şimdi köpek gibi gelmeye başlıyorlar. Ve bak, aha bak. Görüyorsun değil mi? Bak, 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 bak nasıl geliyor. Hangisini tutacaksın? Zor bir oyun değil. Ciddiyim, zor değil. Ama bak bir yeri tutmaya çalışırken bir yer gidiyor. O çok sıkıntı. Düzgün oynarsanız vallahi siz benden daha iyi yaparsınız. Zaten yaparsınız. Sorun değil ya. Kolay bir oyun zaten. Zor bir şey değil ki yani. LoL oynamıyoruz şurada. Lan bitkinin yarısını yedi. İte bak ya. Küçücük boyu var. Verdiği zarara bak. Tarlayı çürüttü it. Oğlum bir durun. Yavaş ulan yavaş. Böyle sağ tıkla bomba atabiliyorsunuz ama ben atamadım. At artık. Aa doğru, bu sağ tık bozuktu. Bu şeyin sağ tığı bozuk ya. Dur oğlum dur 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 dur. Dur lan. Ver bitkiyi. İt. Şunu al bir taraftan. Vur vur. Aha bak artık ikinci seviyede iki shotgun mermisine ölüyorlar. Bitkiler biterse oyun biter. Ya örümcek niye bitki yiyor ya? Hadi fili mili onu anladım. Örümcek nasıl bitki yer ya? İşte şimdi naneyi yedik Berk. İşte şimdi naneyi yedik. Kral bir taraftan diğer mouse'u da kullandım. Sakın öyle bir hata yapmayın. İki mouse'la sakın oyun oynamayın. Neden iki mouse'la oyun oynadığımı da sakın sorgulamayın. Ben normal bir insan değilim. Ne oluyor lan? Sal bitki ibine. At şunu Berk. Güzel. Ne verecek? Ne gel? Tara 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 tara. Güzel güzel güzel. Şu an çok iyi gidiyorum. Normalde ben 3. günde ölmüştüm. Şeref yoksunları. Salın lan! Ve basılı tutunca da daha fazla sanırsam tek atışta vuruyor da ben basılı tutmakla uğraşamam şimdi. Sallan bitkiyi, bitkiyi sal. İt. Oğlum hepiniz niye aç gibi birine geliyorsunuz ya? Şunlara bak ya. Oğlum bir bitmediniz, ağzına vurayım. Tak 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 tak.
Sağ tık çalışmıyor ya. Abanıyorum şu an sağ tıka bir taraftan da. At şunu Berk. Atsana oğlum! Kaybedeceğiz. İyi iyi 5. gün. Güzel. Sarıyor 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 sarıyor. Tak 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 tak. Yok et yok et yok et. İbni aslan. Aslan ot mu yer ya? Bırakın lan. Tara. Güzel güzel güzel. Bu oyunu hayvanseverler görmesin. Vallahi beni şişlerler. Nereden ibne? Basılı tutmaktan parmağım ağrıdı be. Bırak lan, bırak lan it. Hadi kral dayan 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 dayan. 10 gününe kadar dayanmak istiyorum. Tarlayı sömürdüler ya. Kendimi geliştirme olsa mesela şu para ne işe yarıyor? Çit mit bir bok alalım yani kral. Soktuğumun örümceği. Hadi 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 hadi. Güzel. Güzel. Tara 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 durma. Hiçbir şeyde duramam şu an. Yok efendim tek tek sıkmakla uğraşamam. Öl lan. 100 tane ekin yaparsanız da şey oluyor. Yeni bir yani silah alabiliyorsunuz direkt. Paraları ne boka yarıyor hala bir fikrim yok. Ya da bilgim yok. Ne oldu? Yes! Oyun bitti. 6 gün. 6 gün dayanmanız lazım. Ben 845 yapmışım. 6 gün dayandım. Bu kadar. Play Cube seçeneği de var ama niye oynanmıyor hiçbir fikrim yok. Sanırsam onun için ekstradan şey lazım. Oyun bu kadar. Yani daha bir şey yok.
Var mıdır bilmiyorum. Başarımları falan hiç görmedim. Maalesef bir kısa bir video yapacağım. Çünkü The Long Dark'ı da hafiften bir çekmeye, yani hafiften bir çekmeye kalkacağım. Evet, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, like yorum atmayı unutmayın. Böyle daha yani böyle güzel ücretsiz oyunlar istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Arrivederci.